Evet arkadaşlar, bu bölümde diğer menü özelliklerinin anlatımına başlayacağım. Paragrafımda çalışmak istiyorum şu anda. Paragrafımı çift tıklayarak bakın seçtim. Bu paragrafı birazdan ikiye böleceğiz. Bunu sayfa düzeni menüsünden sağlayacağız. Sayfa düzeni menüsüne tıkladım. Solda sütunlar düğmesi var. Basıyorum. 2 sütuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi yazımı iki eşit sütuna böldü. Şimdi bu komutun detayına bakalım beraber. Sütunlar düğmesine bastım. Aşağıda diğer sütunlar komutu var. Tıklıyorum. Bir tane pencere açıldı. Paragrafım iki eşit sütuna bölünmüş durumda. Nereden biliyorum? Bakın burada yazıyor. Aradaki boşluk 1,25 santimmiş. İstersem artırabilir ya da azaltabilirim. İstersem sütun sayısını artırabilirim. Bakın burada seçenekler var yukarıda. Soldaki parça küçük, sağdaki büyük olabiliyor ya da tam tersi. Burada bir özellik daha kullanacağız. Araya çizgi koy. O kutucuğu işaretledim. Tamam düğmesine bastım. Bakın paragrafımda iki sütun arasında bir de çizgi geldi. Bu tür sütun özelliğini paragrafta yapabildiğimiz gibi listeler üzerinde de yapabiliyoruz. Bakın burada 6 tane ay var. Seçiyorum 6'sını da. Sütunlar düğmesine bastım. Buradan 3'e tıklıyorum. 3 sütuna görüyorsunuz böldü. Bu tarz listelerde yerden tasarruf etmek için bunu da kullanabiliriz. Şimdi bir diğer özelliğe geçiyorum. İlk harfi büyütme özelliği. Yine paragraf için çalışacağım. Paragrafı çift tıklayarak seçtim bakın. Burada görevimiz bu Ç harfini büyütmek. Daha büyük olmasını sağlamak. Bunu ekle menüsünden yapacağız. Ekle menüsüne tıkladım. Ekle menüsünde metin kutusu düğmesinin yanında sağında büyük harf ekle düğmesi var bakın. Ona basıyorum. Açılan panelden de atıldı komutuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi Ç harfini büyüttü. Aynı gazete ve dergilerde olduğu gibi bir görsel yarattı bana. İstersen bu Ç harfinin rengini de değiştirebilirim. Nereden yapacağım bunu? Giriş menüsünden yazı tipi rengi düğmesine geliyorum. Hangi rengi tercih edersem o renge dönüşecek. Bakın mor yaptım.
Burada iki tane özellik çalıştık arkadaşlar. Yazımızı sütuna çevirdik ve paragrafın ilk harfini büyük hale getirdik. Şimdi biraz sayfamızın dışı üzerinde çalışalım. Bunu da tasarım menüsünden yapacağız. Tasarım menüsünde en sağda sayfa kenarlıkları düğmesi var bakın. Basıyorum. Bu düğmenin görevi sayfamızın dış çevresine bir kenarlık koymak. Stil yazan bölüme geldim. Kendime buradan kalın bir çizgi seçiyorum. Tıklıyorum. Renk otomatik geliyorum. Seçiyorum rengimi. Görüyorsunuz, tamam düğmesine bastım. Dört köşede çizgiler oluştu sayfamda. İstersen bu çizgilerin yerini değiştirebiliyorum. Mesela sadece üstte ve altta çizgi gözüksün. Sol ve sağı kullanmak istemiyorum dedim. O çizgilere tıkladığım zaman bakın kalktı. Tamam düğmesine basıyorum. Üstte bir çizgi oluştu. Altta bir çizgi oluştu. Özel bir tasarımda kullanılabilir. Ya da biraz zorlayalım komutu. Mesela üstteki çizgi kırmızı olsun. Soldaki çizgi mavi olsun istiyorum. Bakın renk değiştirdim. Buraya tıkladım. Alttaki çizgi de ne olsun? Mesela mor olsun. Mor olsun istedim. En sağdaki çizgi de siyah olsun. Görüyorsunuz. 4 çizgimi de farklı kullandım. Tamam düğmesine bastığımda her çizgiyi farklı bir renkte verdi. Demek ki kişisel olarak çizgi renklerine de müdahale edebiliyoruz. Yine aynı kenarlık düğmesine bastım, sayfa kenarlığı düğmesine. Bazen çizgi haricinde bir şey de, bir sembol de kullanmak isteyebiliriz. Bakın aşağıda resim var, yok yazıyor, oraya tıklıyorum. Burada değişik eğlenceli kenarlıklar var. Mesela palmiye ağacı seçiyorum. Görüyorsunuz sayfa kenarlıklarım bu ağaçlara dönüştü. Çok eğlenceli balonlar var, çiçekler var bakın. Yıldızlar var. Sayfamın kenarlığı bu şekilde dönüştü. Burada hangisi işinize yarıyorsa bunu tercih edebilirsiniz. Hatta bazı kenarlıkların boyutuna da müdahale edebiliyoruz. Aynı bölgenin sol tarafında sayfa rengi düğmesi var. Bakın basıyorum. Bir renk paleti açıldı. Sayfanın rengi değişiyor bakın üzerinde dolaştığım zaman. Bir tane renge tıkladım. Gördüğünüz gibi sayfam o renge dönüştü.
Aynı düğmenin altında bakın dolgu efektleri diye bir seçenek var. İstersem sayfamda iki renk kullanabiliyorum. Bakın iki renk seçeneğini seçtim. Birinci rengim, işte ikinci rengimi tercih ediyorum. Renkler nasıl karışsın burada tercih imkanımız var. Yatay, dikey ya da çapraz. Çaprazlardan birini de tercih ettim. Bu sefer görüyorsunuz sayfam iki renge dönüştü. Daha farklı bir görsel oldu. Hatta biraz daha komutu zorlarsak dolgu efektlerine bakın tekrar girdim. Doku sekmesi var yukarıda. Burada hazır dokular var. Mermer, maun, meşe, granit gibi. Mesela pembe dokulu kağıdı tercih ettim şu anda. Tamam dedim. Sayfam şu anda o dokuyu aldı. Gerçek bir dergi sayfasına dönmeye başladı. Aynı bölge içerisinde filigran diye bir düğme var. Onu anlatacağım şimdi. Filigran, yazımızın arka fonundaki çapraz şekilde olan soluk yazılara filigran yazı denir arkadaşlar. Acil 1'e tıklıyorum bakın. Sayfanın arka fonuna çapraz şekilde soluk renkte acil kelimesi geldi. Bu ifadeyi değiştirebiliyoruz kendimize göre. Tekrar filigran düğmesine bastım. Aşağıda özel filigran var. Tıklayıp girdim. Bakın metin yazan yerin karşısında acil yazıyor. Buraya örnek yazdım gördüğünüz gibi. Uygula düğmesine bastım. Bu sefer yazı örnek ifadesine dönüştü. Tabi yazımın rengine de müdahale edebiliyorum. Şu anda çok belirgin değil. Bakın renk yazan yerde gri olarak tanımlı durumda. Mesela sarı rengi seçip uygula dersem filigranım sarı renge dönüştü. Ya da beyaz ya da siyah. Bakın burada yarı saydam diye bir seçenek var. Bu işareti kaldırıp uygula dersek filigran daha canlı çıkıyor. Ama filigranın doğası arkadaşlar soluk renkte olmaktır. O yüzden yarı saydam özelliğinin kalmasını tavsiye ederim. Bir de yerleşim durumu var. Köşegen ya da yatay. Yatayı tercih edersem filigran yazım yataya dönüştü. Ama filigranlar genelde çapraz olur. Yani köşegen. Tekrar çapraz hale dönüştürdüm. Görüyorsunuz her hamlemizde yazımız daha görsel, daha güzel hale dönüşüyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.